Artık inşallah.
Orhan Gencebay'a silahlı saldırı diye bir haber yayıldı.
Evet, tatsız bir haber hafta sonu.
Hafta sonu da sosyal medyada herkesin yüreği ağzına geldi.
Evet, maalesef.
İddiaya göre Orhan Gencebay'la fotoğraf çektirmek isteyen kişiler arabasından inmesini rica ettiler. Arabadan indi, üç el ateş ettiler ve gittiler. Haber böyleydi.
Hı.
Fakat bu iddia sosyal medyada yayılır yayılmaz yalanlama geldi.
Yalanlı.
Sevim Emre'den geldi önce, eşinden.
Evet.
Arkasından da Orhan Gencebay'dan geldi. Hayır böyle bir şey yok diye açıklamanın tamamını okuyacağım birazdan ama siz de herhalde bu haberleri gördünüz.
Ben haberi Sevim abla yalanlayınca duydum.
Hı.
Çünkü Sevim ablayla biz takipleşiyoruz ve Sevim abla çok sıkı bir sosyal medya kullanıcısıdır.
Öyle mi?
Tabii herkesin de fotoğrafını like'lar, asla da kimsenin gönlünü kırmaz, herkese bir gül koyar. Çok sıkı bir sosyal medya takipçisidir, pardon kullanıcısıdır. Fakat haberi yalanlamasından sonra inceledim. Şimdi biz Orhan abi geçen yıl tatsız bir olaydan dolayı yine duymuştuk.
Ne o Özcan?
Evinin önüne gelip onun evini basmayla alakalı.
Ha bravo.
Hayranlarıydı sanırım. Evet.
Doğru, doğru.
Bununla ilgili duymuştuk. Sonra sağ olsunlar bağlandılar.
Geçen yıl değil o. Biz sakın kaçırmayını yapıyorduk.
Bir hayranları niye evini bassın Birce?
İşte bu konuyu biz de anlamadığımız için,
Bir hayran niye bassın? Niye silah sıksın yani?
yayına bağlamıştık ve çok güzel açıklamalar yapmışlardı. Böyle olmadığına dair, yine bu haberin de fazla abartıldığına dair bir açıklamalar yapmıştı. Geçen yıldan kastım geçen sezon. Yani bu sezon değil.
Geçen sezon, çünkü bu yılın içinde 2016 ben hatırlıyorum onu.
Evet. Tabii yine yeni bir olay.
Doğru diyorsun. Öyle bir olay da olmuştu.
Yılın da sonuna geldik zaten.
Neden Orhan Gencebay ile ilgili sürekli böyle yok silahlı saldırı?
Böyle haberler çıkıyor ve sürekli yalanlanıyor biliyorsun.
Hı.
Tabii ki bu olayın doğru olmamasından yanayım. Bizim için çok büyük bir değerdir Orhan Gencebay. Silahlı saldırı falan ürkütücü sözler. Yalanlamalarına sevindim. İnşallah belki de bağlanırlar, bilmiyorum. Doğruları anlatırlar. Ben bilmiyorum. Çok geçmiş olsun öyle bir şey varsa.
Şimdi şöyle bir şey var. Orhan Gencebay'ın vakti zamanında adı borsa mevzuunda çok geçmişti.
Evet, evet işte.
Orada bir hikayeler dönmüştü.
Evet.
Para pul mevzuları. Acaba bu hadiselerde ondan mı yaşanıyor? Yalanlamışlar gerçi ama pardon ama bir yıl içinde de iki kere <laughs> silahlı saldırı haberi çıkmaz bir insan hakkında.
Bilmiyorum. Bilmiyorum. Evet, biraz sıkıntılı.
Nihat, ne diyeceksin?
Vallahi ben
Şaşırdın mı sen duyunca?
çok şaşırdım. Ateş olmayan yerden duman çıkmaz. Yani bir de işin öbür tarafı var. Yani eğer bir kişiyle alakalı üst üste böyle haberler yapılıyorsa bunun rasyonel bir tarafı vardır.
Hmm.
Ben ama kesin hani Orhan abi bir kere biz sonuna kadar karşıyız yani asla. Yani Orhan Gencebay gibi bir değerimize asla bu yönde bir hadisenin bırakın uygulanmasını yani düşünülmesine dahi karşıyız. Yani bu son derece ayıp olur.
Hı hı.
Ama bir sıkıntı ben seziyorum yani.
Bir şeyler var.
Ben bu dediğin gibi bu borsa olayı da olabilir. Borsada çünkü bayağı yüklü bir ceza da aldılar onlar.
Hı hı.
Spekülasyondan borsadaki yatırımcıların spekülasyon yaratmak suretiyle tabii şeylerde oynama ne diyorlar ben onu tam bilmiyorum da
Ki büyük suç.
Şirketlerde oynama, şirket hisselerinde.
Hı hı.
Böyle bir ceza almışlardı. O ne oldu ne olmadı bilmiyorum. Onu da konu takipçisi falan da olmadım yani. Ama inşallah yalandır yani böyle bir şey.
Fakat paranın olduğu yerde bu tip şeyler oluyor.
Hı hı.
Eğer ortada bir para varsa silahlar konuşabiliyor.
Maalesef. Daha önce de gördük değil mi?
Başka ya namus meselesi ya para meselesi oluyor.
Aynen öyle.
İşte Orhan abinin namus meselesi ne alakası olacak bu saatten sonra?
Tabii ki ya. Tabii ki bu saatten sonra.
Orhan Gencebay'ın tabii çok daha teferruatlı bir açıklama yapması lazım. Ne demiş o açıklamayı okuyayım, Gülşah'a geçeceğiz. Sevgili canlarım, gönül dostlarım, sosyal medyada 1 Ekim günü Orhan Gencebay'a silahlı saldırı diye bir haber yayınlandı. Gerçekle hiçbir ilgisi olmayan bu yalan habere candan göstermiş olduğunuz büyük tepkinize, şahsıma duyduğunuz büyük sevginize, ilginize <laughs> sonsuz teşekkürler ediyorum. En candan, en derin sevgi ve saygılarımla berhudar olun demiş.
Aslında sadece yalan olduğunu söylemiş. Herhangi bir açıklama yok. Neden böyle bir haber çıktığı ile ilgili bilgisi yok belli ki.
Yok. Evet.
Varsa da açıklamamış, öyle söyleyelim. Sadece haberin yalan olduğunu söylüyor.
Aynen.
Başka bir açıklama yok.
Evet. Gülşah, senin kulağına gelen bir şeyler var mı?
Tabii ki yok. Yani ben de burada işte haberi öğrendim açıkçası. Fakat hemen benim aklıma İbrahim Bey geldi. İbrahim Tatlıses silahlı saldırı falan deyince Allah korusun Orhan Gencebay beyefendi bizim çok kıymetli ve çok önemli bir değerimiz. Tabii ki hiç kimsenin başına böyle bir şey gelmesin ama niye daha önce de şimdi de bu tip haberler çıktığında açıkçası insan bir soru işareti kalıyor kafasında. Yani kimse için niye Orhan Gencebay için bu çıkıyor? Bilmiyorum, belki de vardır bir şey. Herhangi dediği gibi Bircan'ın da yalanlama gibi bir durum, yani bir açıklama yok.
Sadece yalanlamış. Ha, evet.
Sadece yalanlamış yani. Umarım doğru değildir hakikaten. Yani çok üzücü eğer böyle bir şey olduysa da çok üzücü.
Orhan Gencebay'dan ve Sevim Emre'den daha detaylı bir açıklama bekliyor
Evet, bekliyorum.
Bekliyoruz.
insanlar.
Sevenler ve bizler.
Sevenleri bekliyor en başta. Hadi bizi boş ver.
Tabii tabii.
Bizi seviyoruz.
Biz de seviyoruz çünkü.
Bizi seviyor. Ama biz hadi bir görevimiz icabı burada açıklama bekleyebiliriz ama sevenleri bekliyor.
Ha, evet.
Sevim Emre demiş ki öyle bir şey yok. Bu haberi okuyanlar bizi arıyor ama öyle bir saldırı yok. Bu sıcağı sıcağına yapılmış bir açıklama.
Çok taze.
Biz şu an evdeyiz ve sağlığımız yerinde. Lütfen bu haberlere itibar etmeyiniz demiş.
Çok şükür. Allah da sağlıklarını bozmasın.
Evet.
Ama tabii bu açıklamaların bir daha gelmesi kafa karıştırıcı ve üzücü. Ben çok tedirgin oldum açıkçası. Ama Sevim ablanın yazısını görünce rahatladım mesela.
Ama Orhan Baba'nın bir açıklama yapması lazım.
Şimdi ne hani en azından hangi yönde açıklama yapması lazım biliyor musun sevgili Ömür? Yani en azından şimdi bu haberler niçin benim için çıkmıyor ve başkası için çıkmıyor?
Evet, doğru.
Asparagas diyelim, evet biz bunu kabul ettik. Şimdi biz bunu konuşuyorsak, bunu söylüyorsak Orhan Gencebay'a verdiğimiz önemdendir. Orhan Gencebay çok önemli bir değerimizdir.
%100.
Bak çok önemli. Türkiye'de eşi benzeri olmayan işte sayılı büyüklerimizdendir. Allah uzun uzun da ömürler versin.
Fakat en azından şu açıklama yapmaları lazım. Niçin bu tarz asparagas haberler dönüyor dolaşıyor Orhan Gencebay'ı buluyor?
Ben de onu söylüyorum.
Ha, velev ki yani hani şeytanın avukatlığı mı dersiniz, komplo teorisi mi dersiniz, ne derseniz deyin buna. En azından Orhan Baba'nın çıkıp şunu demesi lazım. Arkadaşlar, bu haberlerin dönüp dolaşıp benim hakkımda bu tarz mesnetsiz asparagas haberlerin yapılmasının sebebi bu.
Hı hı.
Şöyle bir sıkıntım var. Bundan dolayı da bana yapılıyor deyip en azından biz sevenlerini rahatlatması lazım. Yani böyle haber yok, haber yok, haber yok.
Doğru, çok doğru.
Yarın da gerçeği olur.
Ay Allah korusun değil mi?
Ben Allah muhafaza.
Yalancı çoban. Ha, tabii.
Tabii çünkü bak herkes kendisi bilir bir cancım. Mesela bir tane kızın arabası kurşunlandı burada, doğru mu?
Fatma Gül.
Birinin baş ismi önemli değil. Birinin arabası kurşunlandı. Biz burada niyet okuyarak bir şekilde aslında doğru da yorum yaptık.
Yorum.
Neden olabilir? Niçin olabilir dedik yani. Ama işin aslını o kişi biliyor. O kişi kimin arabasını kurşunladığını, niçin kurşunladığını biliyor. Kimse kimsenin durup dururken evine taş atmaz.
Kurşunlanmadıysa dahi bu haberlerin neden çıktığı ile ilgili bir fikir vardır.
Evet. %1 milyon.
Yani şimdi pardon ama hadise şöyle yansıyor basına.
%1 milyon.
O saldırganlar geliyorlar. Arabadan inmesini rica ediyorlar fotoğraf çektirelim diye. İniyorlar ve sonra arabaya tak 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 üç el sıkıyorlar.
Şimdi mantık arıyorum.
Şimdi böyle haber böyle ve detaylı yansıyor haber. Yani yanlış
Hı.
Öyle canım.
anlamayın.
Bak.
Ateş olmayan yerden duman çıkmaz dedin ya.
Bak şimdi ben yıllarca ben gayrimeşrudan çok arkadaşlarım oldu benim.
Yani
Gayrimeşru'da çok tanıdığım sanatçı tabii.
ister istemez sanat camiasında oluyor.
İster istemez oluyor. Şimdi bu tarz rejonları ben de iyi bilirim yani. Bir insanın bir insana namus noktasında dönüşü olmayan bir kini varsa mutlaka ateş eder. Yani fiziğine, kendisine, şahsına.
Çözüm bulamıyorsa.
Tabii ama korkutma amaçlıysa eğer, yani ona bir gözdağı vermeyse eğer, bunu sakın Orhan Gencebay'la alakalı söylemiyorum. Çünkü daha yalanlanmış bir mesele. Genel hayatın olağan akışıyla alakalı konuşuyorum ben. Eğer bir gözdağı vermedir bu, yani ya ona değil de onun ayağının dibine, arabasına vesaire vesaire vesaire. Bu gözdağı verme. Gözdağı verme işleri de mutlak surette bu alacak verecek işleriyle.
Paraya müteakip. Evet.
Adam diyor ki ya ben bunu öldürsem paramı da alamayacağım, dur bari korkutayım noktasında hareket ediyor.
Benim de tahminim demeyeyim, şöyle bir mantıklı gelen bir taraf var.
Doğru.
Orhan abi tanıdığım için ne kadar egosuz bir adam olduğunu bildiğim için şöyle geliyor. Yani ona birisi fotoğraf çekeceğiz, iner misin dediğinde iner. Bak oradan bana evet işte hani habere göre inmiş de böyle bir haberi de yalanlıyorlar ama mesela iner yani.
İnmiş zaten. Yani.
Bu haberi yapan da Orhan abi çok iyi tanıyan birisi. Eğer yalansa. Bilmiyorum. Çok ama 2 gün sonra çıkacak her şey.
Okey, anladım.
Bir de nerede olmuş mesela olay? O da önemli.
İstanbul'da.
Tam ise hangi semtte?
Evinde mi? Evin önünde mi?
Yolda gir.
Yolda mı?
Evin önünde mi? Tabii.
Mekan çıkışı mı? Çok sık biliyorsun şeye gider,
Nerede?
İstanbul gecelerinde oluyor hadise.
restoranlara gider, balıkçıları çok sever.
Eğer evinin önünde olduysa çok sıkıntılı zaten.
İşte geçen yılki olay
Yani.
Ama evini basmışlardı zaten.
evinin önünde oldu mesela.
Geçen yılki olay da o.
Bak oldu diyorsun. Oldu mu yoksa acaba
Oldu. Geçen yıl
Geçen
yalanlandı mı?
oldu.
yılki oldu da çok abartıldı. Hani söylenen gibi sonuçlar olmadı. Öyle bir olay oldu.
Hayır hayır. Geçen yıl evini bastılar canım.
Ben sana söyleyeyim, bu devamıdır o zaman.
Hadi ya.
Evini bastılar, ne yaptı geçen?
Yalnız hayranlarıydı.
Devamıdır ya.
Geçen yıl da değil. Bu yılın içinde ilk aylarda oldu. Geçen yıl değil o.
Evet evet.
Geçen sezon oldu sen
Orhan
Şubat falan.
geçen. Evet.
Mart.
ben size söyleyeyim. Burada bir sıkıntı var. Mutlak surette Orhan Baba'yı çok seviyoruz. Sevim Hanım'ı da çok seviyoruz. Zaman zaman farklı tarzlarını bu program zaten eleştirme programı.
Elbet.
İsterse alınsınlar, alınmasınlar. Biz onların alınmamasından yanayız. Burada 10 aylık programı yapıyoruz. Dün eleştiririz. Bugün doğrusunu görür, veririz. Bizim kimseye bir şahsi kinimiz yok. Dediğim gibi biz ikisini çok seviyoruz. Allah ikisine sağlıklı uzun ömürler versin ama mutlak surette bir yargıya bir şekilde bir koruma falan talep etsinler en azından.
Evet.